Bazen canımız çok sıkılır. Bazen işlerimiz çok ters gider. Bazen de sağlığımız bozulur. Enerji modumuz düşer. Ya da tam tersi çok mutlu bir hayat yaşarız. Her şey yolundadır. Hayattan çok zevk alırız. Acaba insanoğlunu bu kadar derinden etkileyen olgu nedir? Dünyanın kendine özgü bir enerjisi var. İnsan bedenini saran sinir sisteminde akan enerji gibi dünya yüzeyi altında da negatif ve pozitif radyasyon akımları var. Bunlar yerin jeolojik yapısının elektriksel girdabından doğuyor ve enerji ağları olarak dünyayı sarıyor. İşte bu yeryüzünün enerji kanallarına ley hattı diyoruz. Ley kelimesi toprağın temizleyici şeritleri anlamında kullanılmış. Çeşitli toprak enerjileri vardır. Bazıları insan sağlığı için iyi, bazıları ise zararlıdır. Dünyanın altından akan bu enerji negatif ve pozitif akım hattı olarak ikiye ayrılır. Negatif hatlara kara akım, pozitif hatlara ise beyaz akım hatları diyoruz. Kara akım yani negatif hatlar Çin geleneğinde Şia adıyla bilinir. Şia yaşamı yok edici ve sağlığı kötü şekilde etkileyici bir özelliğe sahiptir. Çin geleneğine göre bir yerde yin veya yang gereken orandan fazla olması dengesizliğe yol açar. Bu yüzden özellikle eski Çinliler binalarını kurarken bu enerji dengesini bozmamaya çok dikkat ederlermiş. İnsan katliamının veya insan trajedilerinin enerjisinin hala güçlü olduğu topraklarda bu enerjiyi biriktirebildiği için akış dengesini bozabiliyor. O yerde bir kara akım hattı oluşturuyor. Toprağa yerleşen bu enerji negatif yayın yaparak orada bulunan insanları enerji olarak uyarabiliyor. Yani bu kara akım hattı üzerinde oturmak duygu ve düşünceleri etkileyerek insanları agresif ya da hasta yaparak ev ortamını etkileyebiliyor. Veya güçlü jeopatik strese sahip binaların yani hasta bina sendromu içinde de bulunabilir. Yeraltı su akımları, belirli maden yatakları veya farklı fay hatları gibi çeşitli yeraltı oluşumları bir insan konutuna zarar verebilecek belirli elektromanyetik alanlar yayar. Pathik terimi burada hem bir hastalığı hem de hastalığın tedavisini gösterir. Ayrıca belirli enerjilere karşı hissetme, algılama veya hassas olma yeteneğini de gösteriyor. Eski Çinliler bu durumu çok önceden keşfetmişlerdi.
Bu sebeple bina öyle bir yere kurulmalıydı ki üzerinde kurulduğu topraktan akan enerji olumlu bir akışa ve yaşamsal berekete sahip olsun. Bu yüzden yeni bir bina yapmadan önce radyestezi uzmanları özel bir pusula ile artı eksi akımları buluyor ve toprağa bakırla kaplı ince teller ve kazıklar monte ederek atmosferlerden elektrik çekmeyi ve toprağa akan yeni enerjinin eskiyi değiştirilmesini sağlıyorlardı. Şiaçi çok fazla dağınıklılık, düzensizlik ve çok sayıda bastırılmış duygu bulunan evlerde de bulunur. Bedenimizde de benzer meridyenler vardır. Yine Çin tıbbında bu meridyenler akupunktur iğneleriyle uyarılarak harekete geçirilerek şifa verilebiliyor. Akupunktur yönteminde söz edilen vücut enerjisinin yollarının L çizgilerinin küçültülmüş halini andırması oldukça benzerdir. Yani vücudun bazı kilit noktalarına uyarıcılar yerleştirilip beden enerjisini harekete geçiriyor ve bu sayede migren, kanser ve alkolizme neden olabilen gizemli enerjiyi iyileştirebilmek için rahatsızlıkların giderilip sağlığın geliştirilmesi sağlanıyor. Aynı şekilde bu benzetme yoluyla eski insanlar bazı kadim öykülerde dünya enerjisindeki hastalanmaları onarmak için akupunkturdaki iğneler gibi dünyanın belirli noktalarına saplanıp enerji akışını yeniden düzenliyorlardı. Yaşadıkları toprağın enerji alanına pozitif bir etki yapabilmek için L çizgilerinin belirli noktalarına megalitler, yani ayakta duran taşlar, dikili taşlar yerleştirmişlerdi. Bu dikili taş alanları çok yüksek frekanslı çıkış noktalarıdır. İstanbul'da da bir dikili taş vardır biliyorsunuz. Hatta dünyanın pek çok büyük şehrinde buna benzer dikili taşlar var. Bunlar hep enerjiyi toplamak için yapıldığı düşünülüyor. Dikili taşlar daha çok akımın yüksek olduğu yerleri belirlemek için kullanılmış ve buralarda belli düzeyde sıralanmış yapılar dikerek frekans üretmek ve atmosferin elektriğini toplamak amaçlanmış. Enerjiyi en fazla toplayabilen tek biçim ise piramidal formdur. Güneş, ay ve gezegenler gibi kozmik cisimlerin de bu enerji alanı üzerinde etkileri vardır. Mesela birçok eski kutsal merkezler, yani cami ve eski ibadethaneler bu pozitif hatlar üzerinde yapılmış ki iyi enerjiyi sürekli aktarabilsin diye. Özellikle kentler ve druidler dünya enerjilerinin güçlü olduğu yerlerde tapınaklar inşa etmiş, kurban alanları ve toplanma yerleri yapmışlardır. Farklı dinler için önem arz eden Kudüs, Mescid-i Aksa, Mekke ve Ayasofya dünyada enerji akışının yoğun olduğu yerlerdir. Dünyanın akupunktur noktalarını oluşturan ley hatlarının beyaz alanları, yani pozitif hatlar Kabe'den gelmektedir. O yöne dönülerek, yani kıbleye doğru ibadet edenler beyaz akımla senkronize olarak kendisine akan pozitif enerji ile çakralarının açılmasını ve temizlenmesine olanak sağlıyor. Bu sayede kalp ve ruhlarının temizlenmesine neden oluyorlar. Önce abdest alarak en önemli akupunktur bölgeleri uyarılıyor. Sonra da namaz kılınarak çakralar açılıyor. Kirlian makinesiyle yapılan görüntülemelerde namaz kılan insanların Allahu Ekber demesi anında sanki bir şalterin açılması gibi enerji akımının başladığı ve auranın giderek parlaklaştığı keşfedilmiştir. Yani siz yönünüzü kıbleye çevirdiğinizde o enerji akışının geçtiği hat üzerinde oluyorsunuz ve sizi enerji olarak temizliyor. Yuşa Tepesi, Eyüp Sultan, İstanbul Tarihi Yarımada, Göbekli Tepe, Nemrut, Truva, Pamukkale, Kapadokya, Efes, Assos gibi tarihi yerler başta olmak üzere Ankara, Konya, Bitlis, Mardin, Kars, Sinop, Çorum, Alaşehir, Antakya, Edirne, Bursa, Şanlıurfa gibi illerde Anadolu'da ley hatlarının geçtiği noktalar arasındadır. Dünyada bu fiziki ve psikik enerjinin yoğun olduğu başlıca bölgeler ise şunlardır. Orta Asya'da özellikle Tibet, Gobi ve Doğu Türkistan üçgeni arasında kalan bölge. Mısır'da Mısır piramitleri, Orta Amerika'da Meksika, Arjantin'in kuzey bölgesi ve Anadolu. Türkiye'de ise ley hatlarının bulunduğu yerler Bergama, Didim, İstanköy hattı, Bergama, Pamukkale, Alaşehir, Antalya hattı, Ankara, Kos hattı, Ankara, Efes hattı, Nemrut, Ankara, İstanbul, Edirne hattı, Nemrut, Gülşehir yeraltı kenti, Truva hattı ve Nemrut, Konya hattı. Anadolu Batı Truva'dan başlar, İç Anadolu'ya Ankara'ya kadar gelir. Oradan Nemrut Dağı'na ilerler ve Ankara'dan da direkt olarak Giza'ya yani Mısır piramitlerine uzanan ayrı bir ley hattı vardır. Bu hat Giza, Truva, Ankara ve Nemrut'u birbirine bağlamaktadır. Ley hatlarının önemini öğrendikten sonra asıl bomba habere gelelim. Petrol yatakları ve Doğu Akdeniz'deki doğalgaz yatakları. Ley hatlarını yüzyıllardır dünyayı yöneten güçlü ülkeler, özellikle çok güçlü aileler biliyorlardı. Hiçbir şey tesadüf değildir. Özellikle dünya petrol rezervlerinin yüzde doksanlık bölümü ley hatlarının tam üzerinde bulunmaktadır. Haritada görülen kırmızı bölgeler petrol bölgeleridir ve ley hatları ile ilişkisi açıkça görülüyor. Bu ilişkiyi kuran kesimler petrolü çok rahat bir şekilde çıkardılar. Son yıllarda bulunan Doğu Akdeniz rezervleri bölge çatışmalarına ve gerilime yol açmıştır. Doğu Akdeniz'de parsellere ayrılan bölgeleri dikkatli bir şekilde incelediğimizde ley hatlarından geçtiğini göreceksiniz. Burada en büyük doğalgaz rezervinin yedi numaralı parselin tam Mührü Süleyman ley hatlarının tam köşesinde olduğunu görüyoruz. Hatta Mısır ve İsrail'in Doğu Akdeniz'de bulduğu doğalgaz ve petrolün Mührü Süleyman ley hatlarının diğer köşelerinde olduğu çok net bir şekilde görülecektir. Doğu Akdeniz bölgesindeki petrol bölgeleriyle ley hatlarının ilişkisi oldukça mükemmel bir ilişkidir ve böylelikle bu bölgelerde doğalgaz çıkma ihtimali oldukça yüksektir. İşte bu ley hatlarının önemini yıllardır dünyayı yöneten sistem biliyordu. O yüzden buradaki oldukça yüksek miktardaki enerji kaynaklarını önceden tespit edip dünyayı geri dönülemeyecek bir savaşın içine planlı bir şekilde çekmektedirler.